Evet değerli arkadaşlar, bugün ilk dersimizde sözcükte anlam konusunu işleyeceğiz. Bu konu hangi sınıfları ilgilendiriyor dersek, sekizinci sınıf, yedinci sınıf liselere hazırlık sınavı yapanlar, on bir ve on ikinci sınıf üniversiteye hazırlık çalışanlar ve mezun olan öğrencileri ilgilendirmekte. Eğer bu videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız, arkadaşlarınızı davet ederseniz bu videonun devamı gelecek. İnşallah hepinize faydalı olur arkadaşlar. Evet, ilk konumuz sözcükte anlam konusu arkadaşlar. Sözcükte anlam veya kelimede anlam e, üniversite sınavlarında, e, lisede giriş sınavlarında e, en az bir beş altı tane soru gelmekte. E, bu konu üzerinde bir çalışma yapacağız. Videonun ilk yarısını çekeceğiz. E, yarısı çektikten sonra eğer yeterli beğenme, izlenme olursa diğer videonun da e, geri kalanını çekeceğiz arkadaşlar. Bakalım hayırlısı olsun. Sözcükte anlam veya da diğer anlamıyla kelimede anlam konusu arkadaşlar. Hemen buraya başlayalım şöyle. Evet arkadaşlar, bakalım şöyle hemen. Bakın, bir anlamı olan, belirgin bir anlamı olmasa da cümle içinde anlam kazanan veya cümlede bir görev yüklenen bağımsız dil birimlerine sözcük denir arkadaşlar. Yani bizim gördüğümüz, görmediğimiz her türlü kavramların ne deniyor arkadaşlar? Sözcük deniyor. Ne oluyor bu? Kaşımız, gözümüz, kitap, kalem, defter, masa, bu kavramların hepsi ne oluyor arkadaşlar? Birer sözcük oluyor arkadaşlar. Evet, burası zaten basit. Hemen geçelim şöyle. Diğer üniteye geçelim. Evet arkadaşlar. Peki kelimede anlam deyince hangi konular olacak? Tabii ki bakın mouse'u görüyorsunuzdur herhalde. Temel gerçek anlam, yan anlam, kelimede mecaz anlam, kelimede terim anlam, kelimede deyim anlam. He, bundan başka var mı? Evet var arkadaşlar tabii ki. Neler oluyor onlarda gene? Eş anlamlı kelimeler, yani anlamdaş, eş sesli, sesteş, e, bu tür kelimelerde soyutlama, somutlama, bunları da ileriki konularda arkadaşlar göreceğiz. Geçelim diğer şeyimize. Bunları şimdi sırayla arkadaşlar şöyle işlemeye başlayalım. Temel, yan, mecaz, terim, deyim ve bunun devamını doğru ne yapacağız arkadaşlar? Göreceğiz. Devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar, ilk şeyimiz ne? Temel gerçek anlam. Neymiş arkadaşlar? Temel gerçek anlam. Bakalım temel gerçek anlam. Peki temel gerçek anlam deyince aklınıza ne geliyor arkadaşlar?
Bakalım. Bakın sözcüğün konuluş anlamıdır. Yani ilk anlamıdır. Başka bir deyişle sözlüklerde birinci arkadaşlar, bakın birinci maddede açıklanan anlamıdır. Peki ne demek hocam bu? Bakın sözlükleri açtık. Sözlükleri açtığımız zaman o sözlüklerde alt alt yazar kelimenin anlamında. bir, iki, üç, dört diye. İşte oradaki arkadaşlar birinci anlam ne oluyor arkadaşlar? İlk sıradaki birinci anlam kelimede gerçek anlam oluyor. Şimdi biz burada çalışırken bu örneklerde iki kelime üzerinde yürüyelim ya da tek kelime üzerinde yürüyelim. Gerçek anlamı daha sonra e, temel, yan ve mecaz anlamı gördükten sonra üçlü beraber ortak olarak yapacağız. Mesela göz deyince bakın gözüm, bakın gözüm ağrıdı. Evet, mouse'da bu kadar oluyor arkadaşlar. Yazımdan ötürü özür dilerim. Bakın şimdi burada arkadaşlar, burada göz deyince bakın göz deyince ne anlam var arkadaşlar? Tabii ki gerçek anlam. Gerçek anlam. Neden peki? Çünkü göz deyince aklımıza ilk gelen şey nedir arkadaşlar? İnsan vücudundaki bir organ arkadaşlar. O yüzden bu ne oluyor arkadaşlar? Gerçek anlam oluyor. Evet. Göz üzerinden yürüyeceğiz diğer örneklerde. O yüzden burası önemli. İlk akla gelen sözdeki ilk anlam. Hemen geçelim arkadaşlar diğerine. Sildik. Hemen şöyle. Evet, geldik yan anlam arkadaşlar. Geldik yan anlam. Hemen bakalım yan anlam neymiş arkadaşlar. Bakalım yan anlam. Bakın gerçek anlamdı. Şimdi ne oldu? Yan anlam. Bu ne arkadaşlar? Bu da sözcüğün temel anlamından uzaklaşarak cümle içinde kazandığı yeni anlamdır. Peki bu ne? Anlam sözcüğün yan anlamı ile temel anlamı arasında biçimsel veya işlevsel bir benzerlik ilişkisi bulunur. Yani bakın sözlükte hani birinci anlam vardı ya, biraz önce yaptık birinci anlam. O birinci anlamın dışındaki arkadaşlar, birinci anlam dışındaki ikinci, üçüncü, dördüncü anlamları arkadaşlar ne diyoruz arkadaşlar? Yan anlam diyoruz. Ve genellikle bu arkadaşlar insan e, vücudundaki uzuv veya parçaların başka bir anlamda daha kullanılmasıyla ne yapıyor? Oluyor. Mesela biraz önce ne demiştik arkadaşlar? Göz demiştik. Gözü ne demiştik? Gözüm ağrıyor deyince ne oldu? Ne demiştik? Gözüm ağrıyor deyince ilk anlam, yani temel anlam. Peki ben şöyle dersem o zaman ne olacak? Bakın kitaplarımı, kitaplarımı, kitaplarımı arkadaşlar çekmecenin çekmecenin gözünde gözünde unuttum. Bakın ne demiştim ben? Göz kelimesi yüzünden veya burun kelimesi yüzünden yürüyeceğiz demiştim. Burada ne oldu arkadaşlar? Bakın kitaplarımı çekmecenin gözünü unuttum. Burada bakın çekmecenin bu sefer gözü deyince arkadaşlar bakın gözü deyince ne oldu? Bu kitapların göz insan organı olmaktan çıktı. Bu sefer ne oldu? Kitapların konulduğu yer oldu arkadaşlar. İşte o yüzden bunu ne dedik arkadaşlar? Yan anlam dedik. Bakın tekrar söylüyorum. Göz ilk insan organı anlamı olarak kullanılıyor. Ama bunlar ne oldu? Çekmecenin gözü. Yani çekmece kitapların konulduğu yer bölüm olarak ne yaptı? Kullanıldı. O yüzden bu da kelimede yan anlamı olarak kullanıldı arkadaşlar. İnşallah anlaşılmıştır. Biraz sonra daha detaylı örnekler göreceğiz. Hemen burayı da şöyle silelim arkadaşlar. Geçelim arkadaşlar diğer şeye, konumuza. Bu ne arkadaşlar? Bakın kelimede mecaz anlam. Bu neymiş arkadaşlar? Mecaz. Bakın kelimede mecaz anlam. Yani temel anlam, yan anlam, mecaz. Mecaz anlam neymiş? Sözcüğün, bakın sözcüğün gerçek anlamından bütünüyle yani tamamen uzaklaşarak cümle içine kazandığı yeni anlama denir. Arkadaşlar bakın kelimenin gerçek anlamından tamamen uzaklaşıp cümlede kazandığı yepyeni anlama ne deniyormuş? Mecaz. Bakın mecazda şu var. Gerçek anlamda, yan anlamda olabilecek olan bir şey var ama mecazda ise olmayacak olan bir şey var. Yani o onu olamaz. O onu yapamaz. Olduğu zaman o mecaz anlamdır. Ve deyimlerin arkadaşlar, deyimlerin hepsi aynı zamanda nedir arkadaşlar? Mecaz anlamdır. Hemen örneğimize geçelim. Bakın gözden örnek vermiştik. Bu sefer ne yapalım arkadaşlar? Bakın gözü, bak gözü, gözü yükseklerdeydi. Gözü yükseklerdeydi. Arkadaşlar yazı için özür dileriz. Yapacak bir şey yok. Bakın ne oldu şimdi? Bakın gözü yükseklerdeydi. Burada ne yaptı? Bak hem bu deyim hem de bu göz kelimesi gerçek anlamdan uzaklaştı. Ne oldu? Mecaz oldu. Neden arkadaşlar? Neden? Bakın çünkü gerçekte göz gerçekten insan organıydı. Yanda çekmecenin gözüydü. Ama mecazdan oldu arkadaşlar. Gözü yükseklerde derken olacak bir şey mi bu?
Bakın onu yapacağız. Olacak bir şey mi? Hayır. Gözü ne yapmaz? Göz yükseklerde olur mu arkadaşlar? Olmaz. İşte göz yükseklerde olmadığı için buna hemen ne diyeceğiz arkadaşlar? Mecaz diyeceğiz. Tekrar söylüyorum. Olmayacak olan şey mecazdır. Göz yükseklerde deyince olabilir mi bu? Göz yüksekte olur mu? Hayır olmaz. İşte hocam işte olmayacak olan bir şey dediğin zaman o mecaz. Hemen geçiyoruz. İnşallah anlaşılmıştır. Örneklerde arkadaşlar şimdi daha iyi anlayacağız. Burayı da siliyoruz arkadaşlar. İlerliyoruz. İlerliyoruz. Evet arkadaşlar. Bakın burada örnekler var. Hemen bu örneklerden ilerleyelim bakalım arkadaşlar. Bakın yediği yemekten ağzı yandıktan sonra dilinde kabarcık gibi yaralar çıktı. Bu dil deyince aklınıza ne geliyor arkadaşlar? Tabii ki gerçek anlam. Neden? Çünkü ağzındaki dil. Doğru mu? Doğru. Diğerine bakalım. Adamın dilinden İstanbullu olmadığı anlaşılıyordu. Burada ne oldu arkadaşlar? Adamın dili oldu. Evet, adamın ağzındaki dil, konuşma şekli oldu. Bu da ne oldu arkadaşlar? Tabii ki yan anlam oldu. Bakın, yan anlam. Peki buna bakalım. O hep yazı dilini kullanıyordu. Bakın burası ne oldu? Bakın şurası yazı dili. Yazı dili derken bakın bu dil ne oldu arkadaşlar? Mecaz oldu. Neden? Neden arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar çünkü yazının dili olur mu? Yazı dili olur mu arkadaşlar? Yazının dili var mı? Yok. İşte o yüzden mecaz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Olmayacak olan şey mecazdır. Yazı dili derken yazının gerçekten dili var mı? Yok. O yüzden mecaz. Hemen diğerine geçelim. Bakın incir ağacının kökü epeyce toprağın dibine işlemiş. Kök deyince aklımıza gelen nedir arkadaşlar? Bitkinin, onun, bunun neyi arkadaşlar? Dibi, en altı. O da nedir arkadaşlar? Gerçektir bu. Gerçek. Gerçek. Peki dişimin kökü çürümüş derken burada ne oldu arkadaşlar? Bakın bu sefer burada dişin e, kök derken dişin sinirleri altı, en altı anlamında kullanıldı. Ağaç kökünden ne oldu? Dişin altına gitti. Bu sefer ne oldu arkadaşlar? Yan anlam oldu. Diğerine bakalım. Bu işi kökünden temizlemek gerekiyor. Bakın kökünden temizlemek. Arkadaşlar bu ne oldu? Mecaz. Neden? Neden arkadaşlar? Evet bakın duyar gibi oluyorum. Neden? Çünkü ben söylüyorsunuz biliyorum. Bu işi kökünden derken ne demek bu arkadaşlar? İşin kökü temizlenir mi arkadaşlar? İşin kökü temizlenir mi? Temizlenmez. O yüzden ne oldu arkadaşlar bu? Kelimede mecaz anlam oldu. Evet. Geçiyoruz hemen diğer örneğe. <clears throat> Evet, bakalım hemen arkadaşlar buraya. Buraya bakalım şimdi. Bakın, dün annemin çok sevdiği vazo kırıldı. Bakın, kırıldı derken ne oldu? Gerçek anlam. Neden? Çünkü dağıldı, parçalandı anlamında. Kırılmak budur değil mi? Kırıldı, dağıldı, parçalandı. Gerçek. Çantamdaki dosyalar kırıldı. Bakın, buradaki kırıldı ne oldu? Bak, dosyanın kırılır mı? Evet, dosya kırılır. Yani gerçeğe yakın. Ama ne oldu? Bu sefer kırılmaz mı? Dosya kırılmaz. Ne olur? Biraz eğrilir, büzülür. Bak, eğrilir, büzülür. O yüzden bu ne oldu arkadaşlar? <clears throat> Yan anlam oldu. Yan. Arkadaşıma söylediği kaba sözden dolayı çok kırıldım. Bakın şimdi. Kırıldım. Ne? Kaba sözlerden dolayı. Bakın biraz daha geriye doğru alıyoruz. Bu ne oldu arkadaşlar? Mecaz oldu. Mecaz. Neden? Evet, duyar gibi oluyor. Neden? Çünkü öğretmenim kaba sözden dolayı kırılamaz insan. İnsan kaba sözden dolayı kırılır mı? Hayır, olmaz öyle bir şey. O saçma. Olmayacak olan bir şey nedir arkadaşlar? Mecazdır. İnşallah anlaşılmıştır. Diyelim şu örneğe. Yün ipi <coughs> makaraya sardı. Özür dilerim, öksürüğüm geldi. Bakın sarma eylemi. Makaraya sarma. Ne yaparız arkadaşlar? İpi makaraya zaten sararız değil mi? Dolarız yani şöyle. Dolama olayı. İşte ne oldu bu o yüzden arkadaşlar? Gerçek anlam oldu arkadaşlar. Gerçek. Peki şuna bakalım. Ordu düşmanı sardı. Bakın düşmanı sardı. Mesela düşman burada olsun. Ne yaptı? Ordu bunu böyle böyle sarmış. Bakın bu sarmadan farklı bir sarmaya geçti. O yüzden ne oldu arkadaşlar? Bu yan anlam oldu. Peki diğerine bakalım arkadaşlar. Bu iş beni hiç sarmadı. Bakın bu iş beni hiç sarmadı. Burada bakın ilk önce sarmadı çizdik. Sonra bu iş beni hiç sarmadı. Neden? Çünkü bütün olarak almamız lazım burada bunu. Ne demek peki bu? Peki bu iş <coughs> mecaz bu. Neden mecaz? Çünkü arkadaşlar iş insan iş sarar mı? İş insan sarar mı? Sarmaz. Öğretmenim iş insan sarmaz. Bu yüzden ne bu arkadaşlar? Mecaz oldu arkadaşlar. Mecaz oldu. <coughs> Evet arkadaşlar. Bu da bitti. E, kelimede gerçek yan mecaz anlam konusu inşallah anlaşılmıştır. E, bunu da şöyle geçiyorum. Geçiyorum arkadaşlar. Bu örnekler yeterli oldu mu bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah yeterli olmuştur. Devam edelim bakalım şimdi. Daha örnekler var ama bu örnekleri yapmayayım hepsini. Zaman da ilerliyor. Bir tane daha şunu yaptıktan sonra geçelim. Kelimede yan, mecaz, gerçek anlamı eğer sorulan varsa altı doğru arkadaşlar yan, mecaz e, anlamında, gerçek anlamda sorulan sorabilir. Yorumlar köşesine. Geldik arkadaşlar bir diğer önemli konu. Bu da arkadaşlar terim anlam. Bakın neymiş? Terim anlamı arkadaşlar.
Bakın terim anlam. Tamam. Konumuz ne arkadaşlar? Terim anlam. Hemen bakalım şu terim anlamına arkadaşlar. Şurayı şöyle yazalım bakalım. Terim. Terim anlam. Arkadaşlar. Konumuz terim anlam. Terim anlam ne peki arkadaşlar? Bakın üniversite sınavlarında bunlardan soru çıkıyor. Nasıl çıkıyor? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde işte e, bilim alanı ile ilgili terim anlam vardır? Veyahut da geometri bir terim anlam kullanmıştır. Veyahut da aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir terim anlam kullanılmamıştır? Şeklinde e, T E K sınavlarında ya da üniversite sınavlarında soru gelebilir arkadaşlar. E, önceki konuda ise gerçek yan mecaz zaten çok geliyor. Mesela işte şu ışık kelimesi hangi cümlede mecaz anlamda kullanılmıştır? Veyahut da aşağıdaki cümlelerin hangisinde yan anlam yoktur? Ya da aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlamlı bir kelime kullanılmamıştır? Veyahut da kullanılmıştır şeklinde bir soru gelebilir. Veyahut da aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı anlamlı bir kelime kullanılmıştır der. O zaman ne yapacağız? Dördünde gerçek anlam kullanılmıştır. Bir tanesinde yan anlam kullanılmıştır arkadaşlar. Buna bakacağız. Peki kelimede terim anlam deyince ne oluyor arkadaşlar? Bakalım. Terim anlam neymiş? Bakın bilim, kültür, sanat ve benzeri alanlarda özel bir kavramı, bakın burayı özellikle çiziyorum. Ne? Özel bir kavramı anlatan sözcüklere arkadaşlar terim anlam denir. Yani kelimede terim anlam deniyor. Bakın ne demek o zaman bu? Bilim, sanat, ekonomi bu tür alanların içinde yer alan kavramlara bakın. Kavram olacak onunla ilgili. Yoksa onunla ilgili herhangi bir kelime olmaz. Anlatan sözcüklere terimdir. Peki bakalım <clears throat> aşağıdaki örneklere. Şiir bir söz sanatıdır. Bu neyle ilgili bir terim arkadaşlar? Bakın edebiyatla ilgili terim. Burada bir tane daha terim var arkadaşlar. Onu göstermemişiz. Bunu arkadaşlar bakın bu da söz sanatı değil mi? Söz sanatı da gene arkadaşlar edebiyatla ilgili bir kavram. Yani edebiyatın içinde yer alıyor. Biz bu cümlede şiir, söz sanatı cümlesini gördüğümüz zaman burada şiirle söz sanatı kelimesinin edebiyatla ilgili bir kavram olduğunu ve terim olduğunu anlayacağız arkadaşlar. Diğer örneğe bakalım. Bu üçgeni yeniden çizelim. Bakın arkadaşlar, bu üçgeni yeniden çizelim derken burada bu matematikle ilgili olduğunu ne yapıyoruz? Anlıyoruz. Peki üçgen neyle ilgili terim burada? Tabii ki geometri veyahut da arkadaşlar varsa ne diyeceğiz oraya? Matematik, ma, t, matematik, ma, t, ma, matematik, ma, matematik. Kafam karıştı ya. Evet. Matematik.
Devam edelim arkadaşlar. Oyunculara göre dekor çok sadeydi. Bakın oyunculara göre dekor çok sadeydi. Burada nerede var arkadaşlar? Burada bakalım oyunculara göre dekor çok sadeydi. Evet. Burada nasıl yapacağız? Burada bakın dekor derken tiyatro ile ilgili olduğunu, doğru mu? Bu da matematik şeklinde. Oyunculara göre dekor gene tiyatro ile ilgili bir terim. Başka bir tane daha terim var burada. O ne arkadaşlar? Bakın oyuncu. Oyuncu derken de dekor derken de ne oluyor arkadaşlar? Tiyatro ile ilgili bir terim, bir kavram olduğunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Anlıyoruz. Doğru mu? Doğru. Geçelim diğerine. Maçta iki penaltı atıldı. Burada nasıl arkadaşlar? Bakın burada bakın penaltı başka, bir de maç arkadaşlar. Maçta ne ile ilgili terim arkadaşlar? Futbolla ilgili terim arkadaşlar. Evet, umarım anlaşılmıştır. Peki ama bakın şöyle olursa, mesela bakın bakkaldan bakkaldan işte iki ekmek, bakın iki ekmek aldım. Evet. Yazarken okuyorum çünkü düzgün yazılmadığı için arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Burada arkadaşlar terim var mı? Yok arkadaşlar. Burada terim yok. İki gülüp de hocam iki matematikle ilgili terim diyemeyiz. Neden? Çünkü matematikle, matematikle ilgili bir kavram yok. Ne neymiş arkadaşlar? Matematikle ilgili burada bir kavram yok. İki kelimesi matematikle ilgili bir kavram değil arkadaşlar. O yüzden bu terim olmuyor arkadaşlar. Evet, inşallah anlaşılmıştır. Arkadaşlar burada bugün e, terim, kelimede terim kavramına kadar konulara geldik. Umarım e, buraya kadar olan konuyu anlamışsınızdır. Eğer videoyu, bakın bu ders videosu, üniversite liseye hazırlık e, T Y T konuların içinde yer alır ve e, lisede giriş sınavı içinde konular içinde yer alır. Eğer bu videoyu arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yaparsanız, arkadaşlarınıza söylerseniz bu videonun devamını çekmeyi düşünüyorum. İnşallah faydalı olmuştur. Hepinize izlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.